100 sayısı 2'nin karesi çarpı 5'in karesi şeklinde yazılabilir. Her iki tarafın a artı 1. kuvveti alınırsa burada da a artı 1. kuvveti alınacaktır. 2 çarpı a artı 1 de çarpmanın değişme özelliği olduğu için bu üs içeri 2 de dışarı alınabilir. 2 üssü a artı 1'in karesi çarpı 5 üssü a artı 1'in karesi diyebiliriz. 5 üssü a artı 1 zaten verilmiş. Şu ifadeyi kullanarak üssü a artı 1 yapabiliriz. Her iki tarafı 2'nin karesiyle çarpacak olursak üsler toplandığında a eksi 1 artı 2'den 2 üssü a artı 1 olur. Diğer tarafta da 4 çarpı m'den 4m olacaktır. Yerine yazalım. Burası 4m'nin karesi oldu. Diğer tarafta da n'nin karesi olur. Üsler ortak olduğunda çarpmada tabanlar çarpılır, ortak üs yazılır. 4 çarpı m çarpı n'nin parantez karesidir.